Banyo ve Mutfak Fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı. İlginin yoğun olduğu fuarda en dikkat çeken ürünlerin başındaysa jacuzziler vardı. Meraklıları içinse fuar 8 Kasım'a kadar açık olacak.
Akıllı mutfak aletleri, lavabolar, jacuzziler, ev dekorasyonlarının yeni trendleri beğeniye sunuldu.
Çok beğendik. Yeni tasarımları gördük. Ufkumuz açıldı.
Banyo ve Mutfak Fuarı bu yıl 36. kez kapılarını İstanbul Fuar Merkezi'nde açtı.
36.sını düzenliyoruz fuarımızın. 400 metrekarelerden 150-200 bin metrekarelere ulaştık. Şu anda 60 bin metrekarenin üzerinde de kurulu alanımız var, stand olarak var.
Fuarda birbirinden farklı tasarımlar görücüye çıktı.
Fuarda en çok dikkat çeken ürünlerin başındaysa jacuzziler geliyor. Örneğin bu jacuzzi 6 kişilik ve piyasa değeri yaklaşık 350 bin lira.
En çok ilgi gören jacuzziler spa jacuzzi dediğimiz 4 kişilik 6 kişilik modeller üzerinde. Bir de onların özelliklerinin içerisinde su ısıtıcı ve kum filtreleme sistemi, suyu temizleme sistemi var.
Küçük evler için alternatifler de söz konusu.
2 kişilikler ortalama 35 bin liradan başlıyor.
Evde neleri değiştirebiliriz? Evet. Yok işte taşı değiştirelim mi? Yok parkelerimizi mi değiştirelim? İşte lavabolarımızdaki evyeleri mi değiştirelim? Erkekler açısından biraz pahalıya mal olabilir eşiyle birlikte buraları dolaşmak.
Fuarın kapıları gezmek isteyen için 8 Kasım'a kadar açık olacak.
2 saatlik bültenimizin sonuna geldik. İyi bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.